Geçiş yeri olabilir hani balığın dolanı.
Murat abi daha balığı getiremez biliyorsun değil mi?
Abi yavaş, acelemiz yok ya.
Getirmesin abi, niye acele ediyorsun?
Yok onu demiyorum ya.
Oo.
Balık çünkü kafa atıyor.
Evet.
Futbolcu bir balığa benziyor. Kafa topuna.
He?
Pa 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 abi kapattığı zaman biraz indir ha.
Hakan Şükür'ün amcasının oğlu mu ne?
Vay!
Bak bak bak. He, keyfi geldi.
Golcü diyor ne?
Bir de beni beğenmiyor, bana laf söylüyor Ahmet abi.
Ve kaptan bırak, bunlar da yaranmaz.
Botman kaptanı.
Lan Oğuz, bundan sonra bütün oltalarını Oğuz'un bırakacağım. Yanaşmayın oğlum yanıma.
Geliyor geliyor inşallah.
Trofeci Burak'a bak la. Helal olsun valla. Adam uyurken bile balık çekiyor.
La benim rekorumu tekrar mı kıracak, ne yapacak?
Oo kafayı iyi kırıyor ha. Vallahi bu da var ya.
O da Oğuz gibi ben rüyamda gördüydüm demesin.
Bak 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 bak. Bu da üç üç falandır. üç ya da üstüdür bu da ha.
Bu var ya dört bence.
Emmoğlu balığı görmedin mi daha la?
Yok lan. Görmüyor uzaktan da.
Bak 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 bak. Abi çok da aşırı zorlama lan öyle.
Ota sokuyorsun abi lan.
Abi ben zorlamıyorum. Yavaş yavaş çekiyorum.
La bil diye söylüyorum, bil diye söylüyorum abi, ota sokuyorsun.
Abi oradan geliyor. Ne yapıyorum ben?
Tamam bir şey demiyorum ya. Sokma demiyorum yani. Otta yani balık. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Geldi geldi önde.
Of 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 of.
Oo.
Acayip kafa vuruyor. Aman burada dikkatli ol abi, gözünü yağını.
Oo güzel balık. Oğlum kocaman lan.
Hadi hadi inşallah hadi.
Ben kocaman.
Hadi hadi kardeşim al o balığı.
Lan benden kaçar mı oğlum? Trofe trofe.
İşte bu be. Botman varsa balık da var.
Kardeş. Kardeş geliyor balık abi. Şuraya doğru alalım önce. Çekilin.
Getir hemen hemen.
Hey.